FRANSA'DA ULUSAL MECLİSTE AŞIRI SAĞCI MİLLETVEKİLİ GREGORİ DE FOURNAS TARAFINDAN IRKÇI SÖZLERLE SALDIRIYA UĞRAYAN MİLLETVEKİLİ CARLOS MARTENS BİLONGO HÂLÂ ÇEŞİTLİ MECRALAR ÜZERİNDEN HAKARETE UĞRADIĞINI, IRKÇILIĞIN GÖRÜŞ DEĞİL, AKSİNE SUÇ OLDUĞUNU SÖYLEDİ. Ulusal Meclis'te 3 Kasım'da boyun eğmeyen Fransa Partisi'nden siyahi milletvekili Bilongo'nun konuşması, Ulusal Birlik Partili Gregory de Fournas'ın Afrika'ya geri dönsün sözleriyle kesilmiş, bunun üzerine oturum sonlandırılmıştı. Bilongo, mecliste ırkçı sözlü saldırıya uğradığında Ocean Viking yardım gemisini kurtardı. Ancak hiçbir Avrupa Birliği ülkesinin kabul etmeye yanaşmaması nedeniyle günlerce Akdeniz'de mahsur kalan 234 göçmenin durumuna dikkati çeken konuşma yapıyordu. Ülkede uzun süre tartışılan konuya ilişkin açıklamalarda bulunan Bilongo, Fransız Meclisi'nde 2022 yılında bu sözlerin sarf edilmesinin kendisini hayal kırıklığına uğrattığını ve çok üzüldüğünü vurgulayarak bu sözler karşısında o an içten içe öfkelendiğini söyledi. Bilongo, Fournas'ın meclis iç tüzüğündeki en yüksek cezayı almasına rağmen birçok Fransız vatandaşının cezayı yetersiz bulduğuna işaret ederek Fournas'ınki hariç meclisteki partilerin duruma tepki gösterdiğine dikkat çekti ve bu kabul edilemez ırkçı bir söz, ırkçılık görüş değil suçtur ifadesini kullandı. Fransız milletvekili Bilongo, Fournas'ın bu sözlerinin aynı zamanda Fransız ulusuna hakaret anlamına geldiği değerlendirmesinde bulundu. Bilongo, Avrupa kıtasında bir savaş yaşandığı, ırkçılık ve yabancı düşmanlığının bertaraf edilmesi gerektiğinin altını çizdi. Fransız milletvekili daha önce kendisinin veya başka milletvekillerinin bu tür bir saldırıya uğrayıp uğramadığına ilişkin soruya da daha önce de duydum maalesef. Bu üzücü olaydan sonra destek mesajlarının yanı sıra e-posta, posta, farklı mecralar, Twitter ve benzerleri üzerinden bir daha hakarete uğradım yanıtını verdi. Aşırı sağcı milletvekili Fournas olaydan sonra yerel basına yaptığı açıklamada bu sözüyle Bilongo'yu değil göçmen gemisindekileri kastettiğini savunsa da olay Fransa'da uzun süre tartışılmıştı. Fransız Ulusal Meclisi 4 Kasım'da Fournas'a 2 aylık milletvekili ödeneğinin kesilmesi ve 15 gün meclisten men cezası verilmişti.